Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra kendim istediğim ama yapamadığım bir seriye başlıyorum. Bu seride baştan sona Brawl Stars nasıl oynanır bunu anlatacağım. Şu an hesabımda 4 karakter var ama şöyle göstersem daha iyi olur sanırım. Burada iki tane etkinliğimiz. Açılan Jessie'miz. Onun dışında Supercell ID bağladığım için bedavaya verdikleri Barley. Bunlar ve daha fazlası aslında. Dükkanda bir şey mi gördüm ben? Yok. Neyse, ben fazla uzatmadan devam etmek istiyorum. Bu videoda Brawl Stars nasıl oynanır, nasıl
Let's go!
başladığınızda prolaşırsınız bunu göstereceğim. Evet, normal bir maç atıyoruz. Adam atmaya kahretsin. Ah. Aslında böyle benim gibi yapmayacaktınız ama
Let's do this!
ben şimdilik böyle yaptım. Frank geliyor, dikkat edin.
Let's go!
Hareketlerime dikkat edin. Sürüklemiyorum bile. Sadece kırmızı noktaya basmanız yeterli olur.
Let's do this!
Hop hop, nereye? Bay bay, kime kullanacaksınız ultiyi? Yıldız oyuncu oldum bile. 15.000 vurmuşum. En çok hasar bizde. İki kere ölüp 4 kill almışım. Diğeri iki kere ölüp iki tane kill almış. Biraz buraya basıyorum. Nita Nita derim ama El Primo kaldı.
Savaş kazan. Çok güzel. Ya savaş topu kalsın. Ben Berle oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu kısmı kestim çünkü burada maçı uygunsuz etkileyen bir tane arkadaş vardı. İsminde küfür vardı. O yüzden bu maçı almadım videoya. Şöyle devam edelim. Evet. Orada öldüm ama gol attım. Aslında benim rolümü, yani oynayışımı göze alarak oynayın. Yeni başladıysanız Brawl Stars'a. Çünkü ben 5 aydır falan oynuyorum. 5 ayda bu kadar iyi bir performans sergiliyor olmam beni de şaşırtıyor. Gerçekten son günlerde çok değişik geliyor ya her şey. Ödülümüzü alalım. Bundan sonra belki bir maç atarız. Belki maç atamayız. Videoyu bitireceğim çünkü. Normalde ismini Yunanca yapacaktım ama bu çevirmediği için yapamadım. Brawl Stars ve çiçek koydum sadece. Yani o da iyidir. At bana, at bana, at. Ya da bana atma ya. Bir daha. Hey! Dur, ben kaptım topu. Yan taraftan çıkmasın. Yan taraftan göz aldım. Ve gol.
Karakter ver ya. Hadi arkadaşlar, bu maçtan sonra bitirelim videomuzu. Çünkü 10 dakikanın üstünde fazla izlenmiyor. Eğer derseniz 10 dakikanın üstünde yarım saat falan video çek, çekerim. Sorun olmaz benim için. Çünkü ben video çekmeye odaklandığım için, oyuna daha çok falan odaklandığım için ben videonun dakikasını unutuyorum genellikle. O yüzden videolar çöp oluyor. Az izlendiği için. Ben de 10 dakikanın altında ama 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Videolar eğer kısa oluyor, 15 dakikaya yarım saate çıkar dersiniz. Tabii ki de. Bana kolay geliyor. Yarım saate bir saate çıkarmak. Neyse, fazla boş yapmayalım. Golümüze bakalım. Güzel bir goldü.
Ready for another?
Kendimi bir gol için feda ettim be. Ne kadar fedakarım. Şivem kaydı. Fedakar. Hop. Bala. Nasıl bir gol ama? Ödüllerimizi açalım ilk önce. Karakter. Hayır ya. Birazdan videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler diyecekken şunları da bir alalım ya. Şöyle bas. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle içerik gelmesini izliyorsanız beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.